Eren RS 250 like.
Hepinize merhaba, ben bu güzel Soğa Games'ın paylaşmış geldim. Bugün konum MLG Pack olacak. Tam size video like ve yorum atarsanız cidden çok mutlu olurum abi. MLG Pack bildiğiniz gibi Troll Pack, yani bu MLG'nin Troll Pack'i gördüğünüz gibi zaten. Anlatacağım her şeyi. Ben texture pack'i internette buldum yani, siz de indirme linkini açıklama kısmından bulabilirsiniz yani. Fuat'a buradan selam söylerim, yorumda adını verdim. Adını söyleyen herkese selam. Uf abi, güzel eşyalar çıkardık. Kafalık, o kafalığın şeyi çok güzeldi abi. Şey yani envantördeki şeyim. Hop abi, şuradan şunu alalım. Abi peki açıklama kısmına indirebilir, oynayabilirsiniz. Her indiren bir dakika atarsa cidden beni çok mutlu edersiniz. Ben peki az önce birazcık oynarken test ettim yani, anladım her şeyi. Anlamak için yani, yoksa ilk geldiğiniz gibi çok yabancı kalıyorsunuz pekten. Ama oynandıkça eğlenceli geliyor pek. Troll pack abi, imleç zaten Illuminati çok belli oluyor. Buradan neyse onu demeyeceğim ama başka bir şey diyecektim de ama çok alakasız bir şey diyeceğim için vazgeçtim. Her neyse. Bugün sabahtan akşam kadar video çekmeye denedim abi. Şu an tekte bir tane video çıktı. Şu anda ikinci deneyişim. Başka bir tane daha çekeceğim. İnternetim falan ok çok güzel abi. Ok bildiğiniz şeydi. Anladınız siz oku. Her neyse abi, ok değil mi aynen. Şey yani. Konuşacağım şey unuttum abi. Sallayın ya. <laughs> Neyse. Buradan o güzel eşyalar çıktı abi. Full life setiz. Aynen. Şuradan da bir alt kattan da bir tane diamond çıkar abi inşallah. Hiç birleştirmekle uğraşamayacağım derken düşündüm abi. Şimdi biri bunu alsa daha kötü şeyler olabilir diye. Mantıklı geldi bir an. Neyse. Yarın abi okul var. Ne düşünüyorsunuz? Yarın okul var abi. Ben hiçbir şey düşünemiyorum. Veya bugün bu videoyu pazartesi, aynen bu videoyu pazartesi atıyorum beyler. Niye yarın okulu? Şu an okula gidiyoruz aynen. Şu an okuldan gelip izlediniz veya ne bileyim abi, şu an okuldasınız. Aynen şu videoyu şu an ben itiraf edeyim abi, ben bu videoyu şu an pazar çekiyorum. Yarın atacağım. Her şey karışabilir ama şu an hiçbir fikrim yok. Ama Iron mı bu mu? Tabii ki de Iron abi. Şapkalar çok güzel duruyor bu arada Pekin. Hop abim, sigaramı koyalım. Tamam. Bir iron kılıç, iron bıçak pardon, iron bıçak yapalım abi. Iron bıçağı merak ettim. Yani sadece bunun renklisi abi. Gittikçe ekmek bıçağına benziyor. Yakında tostçu <clears throat> Erol'unki ne yapacağız artık? Tostçu bıçak kullanıyor mu lan? Yani düşündüm şimdi. Lan üstte eşya arkalayalım.
MLG Product Skills faka faka faka. ATK 47. Pıç pıç pıç. Allah ekber. Ben çıkmam ki bunun başından. Ben bir dakika beklerim ki ben bunun başından sen. Aa, öldüm. Ya adam sen gel işte normal vs atalım. Ne uğraştırıyorsun? Ver oku bana. Ok nerede? Turk. Turk ne oğlum? Ghost kill yapmak istemiyorum abi. Başlarım Ghost kill'ine abi. Abi bir an düşündüm Ghost kill yapsam yazık olur diye de ama onun sonra abi ben de lagırken bana da yapıyorlardı. O yüzden güce imana geldim, ben de yapayım dedim. Her neyse tamam. Şu şey de bir gelemedi abi, 15 saniye hadi ya. Abi pack'in baya güzel pack, troll yani troll pack yani. Siz de videosunu çekerseniz açıklama kısmına isterseniz diyorum. Konuyu bundan gördüm diye ben isterseniz yazabilirsiniz yani. Çünkü texture pack yapan Şşş. Oo. <gasps> Dur. Ha, ilk başta geliyormuş. Her neyse abi, bu az önce çok konuşamadığım için özür diliyorum. Hemen şuradan bir tane diamond çıkaralım. Hop diamond. Damn son diyor abi. Damn son'un da ne demek olduğunu bilenler yorumlara yazsın abi. Bilmeyenlere öğretelim. Her neyse şu an onu açıklayacak derde değilim abi. Cidden biliyorum da. Neyse tamam, şu an onu açıklayacak şey yok yani. Beyin yok. Her neyse. Şu an hemen elmas kılıcı yapalım abi. Bayağı uzun sürecek galiba video çünkü of, şapka koleksiyonumuz var. Amerikanlar gibi şey oluyor ya. Neyse tamam. Abi Diamond kılıçta farklı bir şey istiyorum. Elmas mı abi? CSGO mu oğlum burası? Bu neydi abi? Bunun adı neydi? Adını unuttum da. Neyse. Hani CSGO'da olur ya şekil şekil. Şu adamı kesmek istiyorum ama cidden şu adam beni delirtti. O başka adam, doğru, onu kestik biz az önce. Ben 2 saniye suyumu donayım. Bir dakika geliyorum ben. Siz oyun ekranı göreceksiniz ama ben su içeceğim. Bu arada abi bilmeyenler varsa ben suyu pipetle içiyorum. <laughs> Çok garip bir duygu size göre ama ben de ilk dediğimde öyle bir şaşırdım. Nasıl pipet suyu ha, ben pipet su o ne lan diye düşündüm ama sonra abi cidden baktım çok rahat geliyor. Ben de böyle içmeye devam ediyorum yani. Siz de öğrenmiş olun yani. Sizlere de tavsiye ederim açıkçası çünkü pipet bayağı güzel yani, eğlenceli. Şöyle yavaş yavaş imana gelerek içiyoruz böyle. Neyse tamam.
Bu arada her indirden bir like atarsa cidden çok mutlu olurum. Bu arada Türk diye bana demiştir büyük ihtimalle. Çünkü onun Türk olduğu adımdan belli değil. <clears throat> Abi şunu kesmek istiyorum. Şunun set yok. Set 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 set. Çok hava yaptım, farkındayım aga. Abi oynarken hiç konsantre olamıyorum. Az daha lava gidiyorduk abi. Ateş ateş ateş. Ne oldu ne oldu ne. Ay. Abi biri bana deathmatch'te kazanmanın yolunu öğretsin abi, neyse. Beyler bugün aa fly böyle, oh fly şey Red Bull çok güzel. Red Bull diyorum. Sprite yok, ne lan bu? Neyse unuttum. Beyler bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu tam buraya kadar izleyen varsa chat'e bırak lezbiyen yazarsanız beni desteklemiş olursunuz abi. Her neyse tamam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın abi. Hoşça kalın.